Herkese merhaba. <laughs> Biz sabah yengemle A101'e gittik. Orada bambular gelmişti. Onları aldık. Asıl gitme sebebim, şu kamera birazcık sanki bulanık gibi, sileyim. Asıl gitme sebebim şeydi, masa. Çalışma masası gelmişti, ders masası. Çok da güzel, uygun fiyataydı. Bir de odalarına da uygun renkteydi. Şöyle suya koydum bunları. Şans, huzur, bereket getiriyormuş İnşallah. Bir de görüntüleri de çok hoşuma gidiyordu. O yüzden görmüşken alayım dedim. Mutfağı falan toparladım. Geldiğim gibi hemen çocuklara kahvaltı yaptırdım. Kayınvalideme, anneme bırakmıştım çocukları. Şimdi üst başlarını hazırladım. Selim üstünü giyindi. Sezgin'in de kıyafetlerini hazırladım. Onu da giydireceğim. Hava bugün 20 derece olacakmış. Çok güzel hava. Şimdi bir siyahları attım makineye. Bu makineyi çalıştırayım. Gelene kadar zaten yıkamış olur. Hadi paşam giyinelim ve gidelim. Yavaş yavaş anneciğim. Parka geldik. Kalın montları üstündeydi. Motorla gelirken soğuk ama ince montlarını giydirdim şimdi. Selim iki elinden tut anneciğim. Bak bunu da bırakmıyor. Hayır anneciğim veremem. Düşüreceksin burada. Gel gel gel. Gel yakışıklım benim. Gel şu salıncaklarda ön korumalı yok ya.
Anne.
Heh. Heh. Hiç durmuyor. Hep beni yönlendiriyor. Gezelim diyor, hep dolaşalım. Abisi.
Ha, çimenlerde dolaşın annem. Dur atlatalım şurayı. Dur. Elini tutacakmış illa abisi. <laughs> Çıkar annem çıkar. Ben de tam onu düşünüyordum. Ver. Anneciğim yeşillikte gezdir. Buraları şey yapma, düşmesin. Dengesini kaybediyor inerken. Heh. <laughs> Gel Sezgin sen benim elimi tut. Bak abi de oyun oynamak istiyor oğlum. Gel sen benim elimi tut bebeğim. Gel. Gel hadi biz gezelim sen. Dur bunu düşüreceksin diye korkuyorum oğlum. Bunu bana ver. Bunu bana ver. O zaman böyle tut. O zaman böyle tut, tamam mı? Heh. Gel. Hadi kendin yürüyebilecek misin? Kendi yürü bakalım birazcık. Hadi bakalım. Arkandayım anneciğim, hiç korkma. Ben hemen bak dibindeyim. Dibindeyim yavrum. Heh, tamam. Taşlı yer ya, bırakıyor kendini. Yürü anneciğim, hiç korkma. Ben arkandayım bebeğim. Git.
Ederler.
Git o tarafa doğru git. O tarafa doğru git istersen. Aa, bırakmayacak beni. Tamam hadi zorlamayayım ben seni. Zorlamayayım. <laughs> Anneme uğradık da gelirken annem de komposto verdi Sezgin'e. Onu içiyor. Bitti mi içme? Hadi gel.
Abi
Seni yukarıda bırakalım.
Ya yapma lan. Biraz sen beni aşağı indirebilir misin?
<laughs> Alayım ak tavuklarımı da çek diyor babam. Bugün gitmiş pazara tavuk almış. <laughs> İki tane daha. Böyle beyaz yoktu.
Bunlar tavuk değil yalnız bence.
Ne anneciğim onlar?
Horoz bence.
Horoz mu? Hayır annem, tavuk onlar.
Cins tavuk.
Cins tavuk, evet aşkım. Sakız yapıştırmış maskenin içinde. Nasıl becerdin anneciğim? Masken varken sakızı mı şişirmeye uğraştın? Ha?
Olmadı.
<laughs> Hadi gel bakalım, geldik evimize. Gel. Gel Sezgin'im. Gel bak nene oturuyor orada. Bak bak bakalım neler yapıyor bak. Bak bakalım neler yapıyor nene, gel. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi bakalım. Aç oğlum kapıyı. Gel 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 nene bakalım ne yapıyor. Dede gelecek şimdi anneciğim. Beni çekiyor, buraya girmeyecekmiş. Annem de tohumları ayırmış. Şimdi birkaç tohum ekeceğiz bakalım.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm anne. Yani ayıbımı yüzüme vurmasan olmaz.
Aleyküm selam. Vallahi ayıp şey yapmadım, bak aklıma o geldi.
Ne yapıyorsun? Şimdi neler ekeceğiz anne bugün?
Her şeyleri ekeceğiz.
Salatalık, domates, her şeyleri mi?
Hı, her şeyleri gel.
Ben de ekeceğim.
Evet, Selim de ekecek.
Hadi kam görün gidelim diyor.
Hadi gidelim.
Ben bunu çıkartıp şuraya koyacağım.
Neyi, montunu mu? Çıkar. Dur, kardeşini de salıncağa yerleştirelim çünkü o izin vermez bizim ekmemize.
Abi ne oldu?
Hadi gel paşam. Sezgin, hadi bakalım sen burada dur. Biz de şimdi bir şeyler ekelim bakalım. Bakalım. Evet anne. Hadi bakalım.
Okey.
Bu şunları çıkar oğlum, şunları.
Emine.
Şimdi nasıl yapılacak anne?
Tebile Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Eliyle sepeledi annem şu tatlı biber.
Tamam. Ben de yapacağım anne.
Tatlı yeşil biber. Şimdi bunlar ne anne?
Bunlar da tatlı biber. Şöyle gel yap.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Şuraya çok fazla dök.
Buraya kadar el girmedin ki. Dur kam.
Heh. Selim şapkasını atmış anneciğim, kardeşin.
Diyor hasta olmuş ha.
Heh. Ne olmuş anne?
Hep diyor hasta mı oldu?
Şapkasını atmış. Bu ne?
Ha Emine. Ha.
Bu da mı biber?
Aynı lenden ya.
Nereleri gezdireyim?
Oradan öte git.
Böyle mi?
Oğlum paraları çıkardık mı?
Şöyle.
Hı hı.
Şuradan şöyle.
Tamam anne. Şimdi baba bu toprağı hazırlarken nasıl hazırladın sen?
Ha?
Bu gübreli toprak mı böyle?
Ya gübre atacağım ben.
Üstüne atmış şu gürbeyi bak.
Gübre atacağım teptine ben gübre atacağım üstüne.
Toprak atılacak bunların üstüne bir kere.
Toprak var ta. Kovada diyor bir kova toprak var at bildiğin gibi. O şeylere tek birer domates ekmeyeceğim şeylere. Kutulara.
Şimdi anne, burası bu tohumları septikten sonra burası sulanıp üstünü naylonla mı kapanacak?
Ya.
O kadar.
Ya.
Bir daha hiç arada açıp sulamayacak mısınız?
Sulayacağız mı? Nasıl sulamayacağız?
Ne kadar da bir mesela?
Bakacaksın, kam kuruduysa sulayacaksın.
Ha.
<laughs>
O ne? Domates herhalde.
Ha, domates.
Evet.
Ha. Oh Allah Allah.
Tohumları yerleştirme işlemi de bittiğine göre biz artık eve çıkabildik. Ay vallahi çok yoruldum. Bugün çok koşturmalı geçti. Sezgin'in giderken üstü başını çıkarmıştım ya. Şimdi bir patates soyup dilimleyeceğim. Elma dilim şeklinde ve fırına vereceğim. Bu dünkü çorbadan Sezgin'e kalmıştı. Bu zaten çok bizler de yiyebiliriz. Şöyle yanına da bir salata mı yaparım yoksa kışlık yaptığım şeylerden çıkartırım bilmiyorum. Ama canım çok fırında patates istedi. Bunu da yeni, yeni aldık. Az önce araba satıyordu. Yine en sona ben kaldım. Herkes uyudu. Zaten saat şu anda saat geç oldu. Gece 1'e geliyor. Ben videomun editidir, montajıdır falan derken bir de baştan aşağıda videolarımı izliyorum. O yüzden de en geç ben yatıyorum. Bir de her güne video çekmeye söz verdiğim için önce kendime sonra size sözümde durmaya çalışıyorum. Yarın Sezgin'i hastaneye götüreceğiz. Hastaneye götürme sebebimiz 6 ayda bir yapılan nörolojik muayenesi var rutin olarak. Bu da 10 Mart çarşamba gününü gideceğiz doktoruna, kendi nöroloji doktoruna. Gitmeden önce işte sekreteri bizi arıyor ve belli tahliller istiyorlar. İşte kan tahlilleri istiyorlar. Bunların işte bazı kan tahlilleri sonucu geç geldiği için biz önceden gidip hastaneye kan verip işte tahlilleri yaptırıyoruz. Gitmemize bir gün kala ya da 2 gün kala sonuçları alıp gidiyoruz. Bugün günlerden Perşembe, biz haftaya çarşamba günü gideceğiz. Tahlil sonuçları da salı günü çıkacak. Salı günü sonuçları aldıktan sonra işte çarşamba günü de akşam üzeri saat 5'te randevumuz. Doktora gideceğiz.
Ay, bakalım o günü de vloglayacağım. Aşama aşama işte muayenesi nasıl geçiyor? Yani neler yapıyorlar 6 ayda bir. Bunu kontrol edecekler. Aslında epilepsi çıkmadan önce Sezgin'in, çünkü son bir yıldır biz ilaç kullanıyoruz. Bir yıl önce epilepsi hastası olduğunu öğrendik. Epilepsi çıkmadan önce böyle kan tahlilleri vesaire yaptırmıyorduk. Ama epilepsi şurubu ilacı kullandığı için işte önceden tahliller istiyorlar. Birkaç bir şey yazdılar oraya, işte böyle şimdi aklımda kalmadı, hani böyle doktorların kullandığı terimlerle böyle tahlilleri yazdılar. Hangi tahlilleri yaptırmamız gerektiğini. O yüzden biz de işte yarın sabah gidip bu tahlilleri yaptıracağız. Bugünümü gördünüz. İşte bahçemizde bizim genelde ilkbaharlarımız falan böyle zaten hep bağ, bahçe böyle şeylerle geçiyor ilkbaharlarımız. Yazlarımız da bizim öyle yoğun geçiyor. Zaten annemle babam her zaman her şeyi yapıyorlardı. Bu ekmek olsun, yani ekmek toplamak falan her şeyi onlar yapıyorlardı ama ben de böyle toprakla uğraşmak falan hoşuma gitti. Geçen sene böyle bir hani pandemiden de dışarı falan çıkamıyorduk. Daha önce yapmıyordum açıkçası, inmiyordum bahçeye, yani bir şey ekip falan yani kazmıyordum, yapmıyordum. Annemle babam yapıyordu ama işte dediğim gibi geçen sene pandemiden dolayı falan da çıkamayınca böyle bir merak saldım. Sürekli evde olunca da insan sıkılıyor. Toprakla uğraşmak da açıkçası çok hoşuma gitti ve öğrenmek de istiyorum. Ne nasıl ekiliyor, ne zaman olur, ne zaman toplamak lazım vesaire böyle şeyler yani. Hem de mesela bir domates fidesi ekiyorsunuz ve o büyüyor. Onun işte meyvesini topluyorsunuz, sebzesini topluyorsunuz, taze fasulye ekiyorsunuz. Çok güzel bir şey, o aşamalarını görmek falan çok hoşuma gitti. O yüzden bakalım inşallah bu sene de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Sonra zaten yaz sonunda kışa hazırlık. Kışa hazırlık ben her sene yapıyorum. Evlendiğimden bu yana her zaman, her sene yapmaya çalışıyorum. Seviyorum öyle şeylerle uğraşmayı. Bana zor gelmiyor. Hani çocuklarım, Sezgin özellikle müsaade ettiği sürece, hani nasıl desemse durduğu sürece, ona bakan biri olduğu sürece her zaman kışlığımı hazırlamaya çalışıyorum. Bunları da zaten inşallah ileride göreceksiniz. Sizinle de paylaşacağım. Neyi nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz. Yazlarımız bizim böyle geçiyor. Allah'a şükürler olsun. Hani bahçeli bir evde oturuyoruz. Yaşlılarımız da zaten anamız babamız zaten biliyorlar. Bu konuda bütün yaşlılar öyle zaten. Hani biliyorlar ne zaman ekilir, nasıl yapılır falan. Ondan sonra onlara soruyorum, öğreniyorum, bir şeyler yapıyoruz. Kendi halimizde işte yaşamaya çalışıyoruz.
Neyse ben yine böyle gece oldu, yine bana yorgunluk çöktü. Hani böyle lafı uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.